Selam arkadaşlar. İlk EM ile gireriz. Yani EM'yi bir kere vururuz. Yukarı çekerken de sensizlik deriz. Yani sensizlik yarim rimde, tam rimde AM'ye geçeriz. Yarim yordu bu bedenimi, mi, mi'de C. C sanki tutmuyor ama yerse. Sen gittikten sonra sonda da olabilir, ra'da da olabilir. D'ye geçeriz. Sonra. İkisi de olur. D'ye geçeriz orada. Sonra gülmedim eskisi gibi. Gibinin tamamı da olabilir. B'de de olabilir. Orada EM'ye geri geçeriz. Şarkı 4 aydır var ve hala amatörlerin çalabileceği baresiz kolay akorları çıkmamış. Üzücü. Çalmak isteyenler olabilir. Ben de sizin için kolay baresiz akor şeklini yapmaya çalıştım. Amatörlerin bile rahatlıkla çalabileceği bir ritim attım. Bakalım beğenecek misiniz? Ritmi bile çok basit. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Yani elimizi rastgele sallamak gibi bir şey. Sadece bir ilk başta aşağı vururken yarım es deniyor ona. Yarım bir şey durma şeklimiz var. Gerisi full tekrar. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Nereden nasıl başlasam anlatmak pek kolay olmayacak. Orası söyleyemiyorum ki, çok zormuş ya. Nereden nasıl başlasam anlatmak pek kolay olmayacak. Bana farklı bir baktı o göz, gönlüme sözleri ok gibi saplanacak. Nasıl yalnız ölür ki insan sen gibi bir kızı kapınca anlayacak. Bana bir söz ver hadi sen de, kalbime her zaman aşkım kaplayacak. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. En kolay böyle çalınır. Bence güzel oldu. Neden nasıl başlasam anlatmak pek kolay olmayacak. Bana farklı bir baktı o gözleri, gönlüme sözleri yok gibi saplanacak. Nasıl yalnız ölür ki insan sen gibi bir kızı kapınca anlayacak. Bana bir söz ver hadi sen, kalbimi Kaplayacak. Nereden nasıl başlasam pek kolay olmayacak. Bana farklı bir baktı o gözleri, gönlüme sözleri ok gibi saplanacak. Nasıl yalnız ölür ki insan sen gibi kızı kapınca anlayacak. Bana farklı bir bak gözleri, gönlüme sözleri ok gibi saplanacak. Sensizlik ya. Ya buraya giremedim ki ondan sonrasına ya. Keserim dur. Ay, orası zor. Zor değil de rap kısmı benlik değil sonuçta. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Gülmedim eskisi gibi. Gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedeni. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Gittikten sonra gülmedim eskisi. O zaman Ra'da geçiyoruz. Kafamıza göre sonradan mordan bir yerden geçiyoruz işte ya. Orasına takılmamak lazım. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Nereden nasıl başlasam anlatmak pek kolay olmayacak. Bana farklı bir baktı o gözleri, gönlüme sözleri. Ah! Rap kısmı çok zor. Yeter. Anlaşıldı bence. Evet, burada bu C yuvarlak içine alıyorum. Bu C sanki pek tutmadı. Yani oraya başka bir şey denk geliyor bareli. Ama başka çare yok. Buraya bunu koydum. Yani idarelik şekilde o kadar da olsun. Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
En kolay böyle çalınır. Bence güzel oldu.